Açım diye sokaklarda bağıran esnafın, emekçinin sesine, İstanbul Esenler'de zabıtalar tarafından tezgahı dağıtılırken çığlık atan, tezgahımı verin diyen çocuğun çığlığına bir cevap var mı bu bütçede? Hayır, yok. S M A hastası çocuklar bu bütçede var mı? Yok. Ama çocuğunun sağlığını isteyen, onun için mücadele eden anne babasının karşısına geçip demagoji yapma diyene bu bütçede pay var. Sağlık çalışanlarına sağlığa bütçe yok ama şehir hastanelerinin borçlarını ödemeye gelince bütçe var. Ülkede halkın çıkarına ne varsa bütçede o yok ama sermayenin, sarayın çıkarına ne varsa bütçede de var. Bu bütçe halkın değil, egemenlik kayıtsız şartsız sarayın ve sermayenindir diyenlerin bütçesidir. Genel Başkanınız şöyle bir laf etti geçenlerde. Ülkemiz on sekiz yıl öncesine göre hayal dahi edilemeyecek bir yerde. Evet, doğru söylüyor Genel Başkanınız. on sekiz yıl geçmiş, hala adalet reformundan bahsediyorsunuz. on sekiz yılın sonunda kutuplara bölünmüş bir toplum, birbirinden nefret eden siyasi pozisyonlar yarattınız. Kürt sorunu bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur, benim de sorunumdur diyen sizin genel başkanınızdı. Aynı genel başkanınız bugün ne Kürt sorunu ya, bu ülkede Kürt sorunu yoktur diyor. on sekiz yılın sonunda dünyada barışın sağlanması için uğraşan bir ülke yerine dünyanın neresinde bir kargaşa varsa savaş baltasıyla koşan bir devlet yarattınız. on sekiz yılda işsizlik dokuz nokta altı milyona ulaşmış. Birilerinin hayallerini gerçek yaptınız. Ancak onlar halkın hayalleri değil. Onlar A K P'li ve M H P'lilerden oluşan bir avuç ayrıcalıklı sınıfın, yandaş ve yalaka patronların ve faiz lobisinin hayalleri. Faiz ödemelerinde rekor kırdınız. on sekiz yılda bütçeden yapılan faiz ödemesi dört yüz doksan iki milyar dolar. Bütçede bu yılın faiz ödemesi yüz yetmiş dokuz nokta beş milyar. Peki ana para ne? Ana para yok. Bütçeden en büyük payı eğitime ve sağlığa değil, borçlara ve faizlere ayırmışsınız. Adını koyun, yeni bir bakanlık kurun, adını da F Ö B, F Ö B olarak koyun, yani Faiz Ödeme Bakanlığı yaratın. Sizin gittiğiniz yol, sizin gittiğiniz yol halkımızın başına yeni bir düyun umumiye yaratma, bunu musallat etme yoludur. Uyarıyorum sizi. A K P'nin salgınla yönetimine geleceğim. Yaptıklarınızı anlatmak gerçekten hiçbir şekilde günlere sığmaz. Ve yıkımı yıkımı yıktığınız ülkeyi, Şimdi salgının ilk günlerinden itibaren tüm sorumluluğu halka, mücadeleyi sağlık çalışanlarının sırtına yüklediniz. Tabii sizin amacınız işte devleti şirket gibi yönetmek ya. Evet, şirket gibi yönettiniz ve hastalara müşteri, hastanelere ticarethane olarak gördünüz. Sayın Bakan, herkese eşit, nitelikli, parasız, ulaşılabilir sağlık hizmeti sağlamak sizin görevinizdir. Ve sağlık çalışanları tükeniyor. Covid on dokuzu meslek hastalığı olarak kabul etmek için daha neyi bekliyorsunuz? Çok başarılısınız Sayın Bakan. Sürecin başından itibaren sağlık hizmetinin yönetimiyle değil ama salgın yönetiminde, algı yönetiminde çok başarılısınız. Her gün yaptığınız açıklamalarla istatistik biliminin aklıyla oynadınız. Bir ülkenin gelişmişliğini gösteren nedir? Açık veren bütçe mi, fazla veren bütçe mi? Cumhurbaşkanının kullandığı kaşığın altın olması mı, sokakta çöpten beslenmeye çalışılan çocukların varlığı mı? Hasan Ali Yücel'in köy enstitüsü mü, Cübbeli'nin yanmaz kefeni mi? Bir avuç azınlığın lüksü ve şaşası mı, yoksa bütün toplumun mutluluğu mu, huzuru mu, refahı mı? on sekiz yıllık bütçelere bakarak bunlara çok rahat yanıt verebiliriz. Ve bilin ki Türkiye'nin tarihsel ilerlemesinde siz bir anomalisiniz ve tarihin o sayfaları arasında tarih olacaksınız. Gelelim on sekiz yılda yarattığınız yıkımın göz, e, göze görünür haline. Yani doğa katliamlarına. Bakın, bunlar hayal edilebilir mi? Ne doğa ne de tarihi yapı ne de kültürel miras dediniz. Yağma ve talanda sınır tanımadınız. Tereddüt bile etmeden bu toprakların ve insanlığın on iki bin yıllık tarihi Hasankeyf'i sular altına gömdünüz. İşte öncesi ve sonrası fotoğrafı. Dipsiz kuyu. Ya define aradınız ya. Hayal bile edilemezdi. Dipsiz kuyuyu bu hale getirdiniz. İşte HES'lerle katlettiğiniz Karadeniz dereleri. Cerrahtepe, buyurun. Uzungöl, buyurun. Fırtına Vadisi, burada. Ve, ve memleketim Kaz Dağları ve Kuzey Ormanları. Buyurun, getirdiğiniz hal budur. Bu doğa yıkımını tahmin etmeye tabii ki kimsenin hayal gücü yetemezdi. Nereden yetsin? Bu yıkımı engellemek için üniversitesinden çıkıp memleketin dört bir tarafını dolara, dolanarak bilgisini paylaşan ve doğa katliamının karşısında mücadele eden herkesle omuz başında mücadele eden, birlikte mücadele eden ve şimdi tutuklayıp cezaevine koyduğunuz hocamız Beyza Üstün'ü ve tüm mücadele arkadaşlarımı buradan bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Ve deresine suyuna sahip çıkarken öldürülen Hopa'nın hocası Metin Lokumcu'yu ve geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz Kuzey Ormanları savunmasının özdesini saygıyla anıyorum. Şimdi dünya sizinle birlikte aynı iktidarlar tarafından neoliberal politikalarının yıkıcı sonuçlarıyla karşı karşıya. İklim krizi, deprem, pandemi, sel. Peki siz ne yapıyorsunuz? Pandemide doğa talanında hız kesmeden devam ettiniz. Kanal İstanbul projesinin ilk ihalesini yaptınız. Maden şirketlerine, enerji şirketlerine sayısız avantajlar getirdiniz. HES'lerle Karadeniz'i tükettiniz. Şimdi JES'lerle, RES'lerle Ege'yi katletmeye çalışıyorsunuz. Adı temiz enerji, kirli organize enerji. Yine kamu kaynaklarının şirketlere aktarılması var. Tarım arazilerinin yani zeytinliklerinin katledilmesi var. Ve yıkım ama bununla sınırlı değil. Bakın bu projelere kredi veren Avrupa İmar Bankası, İmar ve Kalkınma Bankası bile JES'lerin depremi tetikleyeceğini söylüyor. Yerüstü yetmedi, yer altına saldırıyorsunuz. Bir çakıl taşı için ölürüz de vermeyiz diyenlere saldırı, sesleniyorum. Haberiniz var mı? Bu ülke topraklarının yüzde onu maden ruhsatı adı altında satıldı. Sadece bir örnek Tokat Erbaa, Amasya Taşova. Bölgenin içme suyu kaynaklarının yüzde altmışının bulunduğu bölge burası. Ve bu güzelim yerde siyanürlü sülfürik asitli altın bakır işletmeciliği yapmaya çalışıyorsunuz. Gelelim halkın diğer yarısının, yani biz kadınların hayalleri için on sekiz yılda ne yaptınız? on sekiz yılda bu ülkeyi kadın erkek eşitliği fıtrata aykırıdır diyenler yönetti. Bakın ne oldu tabloda? Kadına yönelik şiddet arttı. Kadın cinayetleri arttı, taciz arttı, çocuk istismarı arttı. Erkeklerden korunma talebi isteyen kadınların sayısı iki milyona yaklaştı. Meclisteki kadın sayısıyla övünüyorsunuz ya. Unutmayın, o sizin sayenizde değil, kadın hareketinin gücü ve H D P sayesindedir. Düşman bellediğiniz Kürt halkı size ders veriyor. Kadına şiddet ve kadın cinayetleri ayıp değil, suçtur.